Ben geldim.
Geldim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Counter oynuyoruz. Bizi yendi. Kuzenim, kuzenim Mehmet burada. Merhaba Mehmet. Şu ana kadar silah alıyorum. Ben seni indireceğim. Ben seni indireceğim. Gerçekten indireceğim. Sen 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 korucusun ama seni indireceğim bak. Sen gördüm gördüm. Bir Hunter'ı öldürdüm. Hunter'ı öldürdüm. Anam. Ben seni orada ben indirdim. Ben indirdim. Haberin olsun. Bak.
Kaç? Bakalım sen kaçıncısın?
Ben birinciyim. yirmi yedi killer. Arkadaşlar bir video like atın. Kuzenim Mehmet için atın. Değil mi? <laughs> Mehmet'in cevap. Pof.
İçinde ne var acaba?
Oğlum hiç kimse yok ya.
Arkadaş, arkadaşlar Michuri'dir nedir? Onu şu an görebiliyorum.
Maichiro. Michiro bu bir anime karakteri.
En üst katta, en üst katta, çabuk oraya gidin.
Eşyaların arasından düştü.
Ben arıyorum şu an. Arıyorum sizinkini bulamıyorum. <laughs> Bu arada ben de arkadaşlık ekleyeyim.
Ya seni öldürdüler.
Oğlum sizden bir kişi kalmış sadece. Onu da bulamıyorum. Yerini söyleme bak, videonun tadı kaçıyor. Counter oynuyoruz ya. Counter bak. Oh, oh, oh. İndirdim. G G. İndirdim. <laughs>
Çabuk ol
G G G G G A
Aha. Bu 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 videomuzun şeyi çılgın çıl, çılgın ikili Counter oynuyor. Çılgın ikili Counter oynuyor yazanların herkesin yorumunu kalpleyeceğim.
Uf.
Anahtarı değil.
Havada sıkan insin, insin, insin.
Ben size ben sizin aranıza sızdım bile.
İçinde ne var çok?
Neredesin söyle. İlk, ilk sen, sonra sen. Sen de gittin. Arı, hepiniz aranız sadece sen yoksun ha. Seni de indiren bitiyor. Neredesin? Neredesin, yerini söyle bana. Bir ve bir atacağız seninle. Herkesi öldür, bizden herkesi öldür. Bir ve bir atıyoruz. Şu an ikimiz de ikimiz de şeyiz.
Hmm.
Sen sen bizim kuledesin, gördüm seni. Bence duvarların arkasına sıkan bir yerde bulurum. Oradasın.
Sana Şirak.
Oradasın, yeminime gördüm. <laughs> Oradasın yemin. Oha, nereden vurdun?
Duvarın arkasında.
He, duvarın arkasından da mermi geçiyor yani, evet. Arkadaşlar bu video kaç like gelsin?
İçinde ne?
Sen.
Otuz bir.
<laughs> Bence de. Evet.
Ya.
Ben silahımı çok ben silahımı seçiyorum.
Ben seçtim.
Ben ben silahım çok güzel.
Açalım.
Oradasın. Yo, beğenmiş bu.
Sen videodasın.
He. Yeni haberim var. otuz bir like gelecek bu videoya, evet at.
Lan ölsene.
Hunter'la Shark'ı öldüreceğim. Woo! Görüm çok.
Kör görmedi beni. Sizin o wolf kör.
Merak etme Anahtar
Dibindeyim.
Ne? Geldin mi bizim yere?
bulacağız.
Niye değil?
Yemin et. Direkt can fullleyip geliyorum yanına.
Sen neredesin?
Odur tam girişteyim. Gel seni gireceğim. Sen şu ana kadar biz iki kişiyiz ha. Sen gireceğim gel. Gireceğim, neredesin? Arkadan indireceğim seni. Ses çıkardım gel. Gel üstteyim, ses çıkardım.
Erpent.
Son bir ve bir, bir ve bir, bir ve bir varsın.
Erpent'i öldürdüm.
Siz altı kere, biz altı kere kazandık, siz yedi kere. Şu an öndesiniz yani.
Seni gördüm.
Yemin et.
Oo. Nasıl ölmezsin?
Seni gördüm. Ölmedim çünkü kaçtım. Seni gördüm.
Oo.
Aa!
<laughs>
Aa! Şimdi küfür edeceğim.
Seni nereden gördüm?
Ne dediğimi anladınız. Ne dediğimi anladınız siz. Neyse. Ben ben silahımı seçiyorum. Ben şu ana kadar ölümüne susa, ölümüne susa, ölümüne susadın sen şu an.
Şu an. Evet. Harbi biz böyle Keremlerle falan Meryemlerle aynı sınıfta olunca çok iyi. Bizim böyle Keremlerle Meryemlerle aynı şeyde olmamız, fakültede olmamız çok iyiydi bu arada.
Mehmet'in ablası konuşuyor şu ana kadar. O kim? Şark.
Hatta Tuğçe'mizi falan işte biz bıraktık.
Seni bulacağım, ben seni mahvedeceğim. Oh.
Böyle biraz fakültenin içerisinde koridorda böyle biraz tur Arkadan vurdum seni.
Sen miydin? Oo. Aa, gördüm seni, gördüm.
Gelişlerimiz hepimiz sınıflara dağıldık.
Son anda indiremedim. Gel biz diğer odaya gidelim.
Gidiyorum baba.
Dur dur dur.
Oğlum gel diğer odaya gidelim. Sessizdir ama ora. Yani ben video çekiyorum ya, gel.
Aa benim arkadaşım Azam.
Hadi Mehmet. Mehmet gel.
Lan.
Mehmet.
Meryem'in bekle, iki dakika bekle.
Mehmet. Mehmet. Mehmet.
İki dakika bekle, ben bunları öldüreceğim.
Mehmet ben odadayım.
Oğlum ne kadar güzel.
Arkadaşlar çılgın Mehmet deyin. Çılgın Mehmet'i öldüreceğiz. Evet, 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 evet. Ben Ahmet Mehmet. Kuzenim adı Mehmet. Balon dondurucu. Onun onun kanal balon doğurucu. Bunu bu kanal otuz bir yazmayın da balon doğurucu yaz, yazın çıkacak. Onun kanalına girin ya. Onun kanalına abone olun ya. Ben onu öneriyorum. <laughs> Gel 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 gel. <laughs> Şimdi şimdi sen nane yedin. Şimdi sen nane yedin. Şimdi sen nane yedin. Ben silahı çektim oğlum. Silah.
Ya oğlum beni niye üst kata koydunuz ta?
Ananı sakasa. Aa, indim indim indim. Gördüm indim. Gel iki seni öldüreceğim. Öldüreceğim.
Püh.
Ayrıldım mı?
He.
Daha dondu. He?
Sen öldün ha.
Hata çıktı, beni oyundan attı.
Sen şu an öldün ha.
He? Tamam ben tekrar giriyorum oyuna. Ben giriyorum oyuna. <laughs> Seni izleyeceğim, izlemek zorundayım bu arada. Arkadaşlar bu videoyu uzun yapmam ya.
Ya nasıl öldü?
Dur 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 dur. Oyuna girme ben girme girme girme.
Ya otuz, odur otuz kişi öldürdü.
Ben şu ana kadar ben oyundan attı beni, dur.
Sen otuz beş kişi öldürdü.
Ve Draco.
Sen, ben seni her dakika arkadan öldürdüm ha.
Arkadaşlarım. Ha tamam katılıyorum yanına.
Katıl.
Katılacağım dur. Dur hele.
Şu an bizimkiler üç ve bir atıyor.
Oğlum katılamıyorum. Hele bir tekrar çık, tekrar deneyeyim. Ben bu sefer ben açacağım. Olur.
Hmm.
Tamam. Ay ben dur ben bu, bu sefer ben botları kendim kendim koyuyorum, botları kura. Bot olmayacak.
Tamam. Bence bot olsun, ben botlarla daha güzel.
Benimkinden bot olmayacak. Oğlum botlar olmaz ya, botlarsız daha güzel.
Ay botlar olsun.
Ne olur lan. Hı.
Şaka yaptım, olsun olsun.
Tamam olsun lan.
Hadi olsun.
İki tane olsun, sadece bir tane olsun değil. İki tane olsun, birbirimize şey yapalım. Dur I P'mi gir.
Lan dur lan.
Dur I P'mi gir. Seninkine I P'mi gir. Aptal değilim. Ver.
I P ne?
I P'mi söyleyeceğim birazdan, dur.
Söyle.
Dur söyleyeceğim. Dur hele ben bir gireyim. Burada yazıyor ama ben girem öyle iş yapak. O yüz yirmi yedi.
Emine.
yüz yirmi yedi
E.
nokta sıfır yine nokta yine sıfır sonra nokta bir
E. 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 N. E. N.
dört tane yedi.
Dört tane.
Ha? Şu. Evet. Söyledim, şimdilik girme. Şimdilik girme. Geri. Tekrar gir. Bence oyuna oyunu açacağım. Oyunu açacağım, sonra gireriz. <laughs> Yönetici lan. Oyun oluştur. Bu sefer şey olsun. Host olsun.
Tundra, tundra ben onda da da.
Tundra, tundra olur. Olur, hemen bas. Dur ben gireyim. Girmez. Başla. Başla. Ben bu sefer anti servislerden olacağım.
Ha. Hadi.
Yeni. Gir. Girdim geri de. Tekrar gir. Tekrar gir. Tekrar gir. Çevrim içi. Anasını. Şimdi küfür edeceğim arkadaşlar. Ayıp olacak. Aa senin internet, internet gitti. Anasını. İnternet gitti. İnternette iş açması istiyor. Tekrar açarsın. Arkadaşlar.